Sit.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz?
I'm guessing it's not your first time in cuffs.
Keyfiniz yerinde mi? Mortal Kombat'ın efendim 5.
What's your safe word?
bölümüyle beraberiz. Efendim favori karakterimize geldik. Scorpion'dayız. Bakalım nasıl bir bölüm bizi bekliyor. Quan Chi'yi yakaladık.
Advise Secretary Blake that Quan Chi is in custody.
Ve Sonya Blade'in ekibine verdik.
We'll be moving him to the Supermax facility at Fort Charles within the hour.
Yes, ma'am.
Göreceğiz.
You two stand guard. Prisoner transfer will be here in 20.
Siz ikiniz.
Oh, now she trusts me to babysit.
Şimdi bebek bakıcılık mı yapacağız?
Cage, report.
Cage raport.
We haven't caught up to D'Vorah. We had her tracked to the Makiba Cliffs, but her trail went cold.
Rapor ver. Rapor ver team. Şeye döndü lan bu.
Damn.
Counter'a döndü.
Jackie thinks D'Vorah's unique physiology may allow us to pinpoint her location.
İçerideyim. <laughs>
She's retooling her smartcom to track the experiments.
Duvarı daha göremedik.
On my command only.
How long?
Wound.
She has to write in stone.
Do not kill.
Sessiz hareket edin.
We're looking at 2 hours?
Öldürmek yok.
Sergeant, your team doesn't have 2 hours.
Quan Chi'yi alacağız.
We need her found immediately.
Sonya!
Sonya. Yavaş. Sakin ilerle.
Cassie, I appreciate what you're trying to do, but there isn't time. Bring your team back here.
<coughs> Zaman daralıyor.
We need to regroup and redeploy.
Takımınla beraber dediklerimi yapın.
Yes, ma'am.
They're doing their best.
Evet efendim. Elinden gelenin en iyilerini yapıyorlar.
I know.
Biliyorum.
General, we have a visitor.
You two are friends, right? They tell you he was coming?
Ya General neydi ya? Binbaşı mı?
Nothing.
Yüzbaşı mı? Hani kaptan mı?
General,
Yok.
Master Hasashi, I hadn't received word you were coming.
Ama Usta Hasashi, buraya gelmenize çok şaşırdım.
I will have Quan Chi.
We have things under control.
Ben sadece Quan Chi için geldim.
You can...
He must die.
O bizim kontrolümüzün altında.
Raiden needs him.
Raiden
Without Quan Chi, we can't restore Liu Kang and the other Revenants.
Quan Chi ve diğer kişileri düzeltebilir.
You'd leave them trapped?
Büyüsünü biliyor.
Like you were?
Only Quan Chi concerns me.
Sadece Quan Chi'yi almak istiyorum.
Don't do this, Hanzo. I'll put you down.
Bunu bana yaptırma Hanzo.
Then we are at an impasse.
Ve o zaman en iyi atışınızı yapın.
Semeru!
Allah. Uf. Yani Scorpion intikam peşinde.
Quan Chi is mine.
Quan Chi benim. Aa. Vay Sonya. Gel bakayım. Ona lan portal açıldı. Sen ne yapıyorsun dayı? Aa.
Ya gel bakayım. Ha. Yani Sonya'yı da severim de yani şimdi bölümü geçmemiz lazım arkadaşlar. Yani burada maalesef Scorpion'a yardımcı olacağız. Usta aşağı şeyi.
This is the end of you.
Aa, havada yakaladım. Gel bakayım. Neyse basmıyor bak ha. O var ya bir tutsaydı. Hop. İşte bak. Bildiğiniz karakterle oynayınca öyle bir güzel oluyor ki arkadaşlar. Yani bambaşka bir şey ya.
I wish you no harm, Johnny Blade.
Sizin canınızı yakmak amacım değildi Sonya Blade. Gel bakalım Quan Chi. Of.
Call off your men, Hanzo.
If you value our friendship, you will give me Quan Chi.
Arkadaşlarını kurtarmak istiyorsan Quan Chi'yi bana vermelisin. Güce bak güce. Hop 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 hop.
Withdraw. Without Sento, you are vulnerable.
Santo'yla geldi. Of. Bir daha. Of. 2'ye 1. Tabii yani usta olunca öyle mi olacak yani? Onu mu anladım? Yaşlandım be yavrum.
Just like old times.
Eski günlerdeki gibi. Of. Gel bakayım. Ha. Aa. Ulan o bir tutsaydı. Ya Johnny. Ay boşa gitti. İşte.
This is the end of you.
Ah. Gel bakayım. Aa. Ulan. Ulan olsun. Yapma. Aa. Ya son vuruş yapamadık ya la.
Didn't know Face could do that.
İşte havadayken vurdurabiliyorduk. Gel bakayım Johnny. Gel bakayım Johnny Cage. Of. Of. Ulan. Şöyle bir tane vurduk mu? Bir tane vuruşluk canım var. Gelmiş bana şekil yapıyor ha.
Only Quan Chi's death will abate my anger.
Quan Chi sadece benim. Kimse engelleyemez.
Hanzo, no! You've earned great trust for the Shirai Ryu. Do not squander it murdering a withered sorcerer.
Shirai Ryu'nun intikamını bu şekilde alamazsın.
That withered sorcerer is the architect of my suffering.
Adaleti teslim etmen lazım. Sadece acı çekmesini istiyorum, o kadar. 5 yıl önce Lun Kei'nin tapınağı. Kim geldi lan? Ay bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir şöyle bir şey yapmak lazım o zaman. Dur. Dur, dur, dur. Kamera nerede? Kamerayı kapa. Ha. İşte abi iki mükemmel usta yan yana.
Master Hasashi, I am grateful that you've come.
Ama Usta Şaşi. Hoş geldiniz.
Speak your mind. I do not wish to linger here.
Çok fazla konuşmak istemiyorum. Buyur, gel, otur. Bir sakin ol. Bir konuşalım, edelim.
You reestablish the Shirai Ryu as I did for the Lin Kuei.
Shirai Ryu. Liu Kang.
We both seek to shed our clan's dark pasts, dedicate them to Earthrealm's protection.
Earthrealm.
Our common purpose gives us a chance to end old rivalries, to start anew.
Vay.
You'll confess what you've long denied? That your clan's hands are soaked in Shirai Ryu blood?
Yeterince gölgede kalmadık mı?
In the blood of my family?
Benim ailem.
Our honor is indeed stained.
Bu onur tabii ki de sizin.
Please, sit.
Please, lütfen. Otur.
After you and I were freed from Quan Chi's control, I sought out my clan.
Quan Chi'nin kontrolündeki o adamları ustanın planıyla bir şekilde halletmemiz lazım.
I had hoped rebellion from within would have quashed the Grandmaster's plans. But Sektor had realized his father's vision.
Fakat sektör
The Lin Kuei had been fully cyberized.
Lin Queen Lin Queen yaşadığı yer mi acaba?
I pledged to kill Sektor and his followers, reform the Lin Kuei, and restore our honor.
Ona tıraş makinesi şeyi.
I am not interested in Lin Kuei politics, Sub-Zero.
<laughs> Bu politik düşüncelerin Sub-Zero.
When I finally killed Sektor, I discovered the Lin Kuei had not sacrificed its honor with the Cyber Initiative.
Cyber.
We had abandoned it long before.
Hey. Vay be. Kim geldi lan?
There will be no peace, Scorpion!
Frost! The Lin Kuei are still without honor!
Frost. Hala berbat düşünceleri diyor. Güvenmekte hata ettim.
Master Hasashi, wait!
Bekle.
More treachery!
Artık yeteri kadar bekledim.
I will have your head!
Kafanı alacağım. Aa! Aa! Gel lan buraya. Gel. Ay. Bek. Aa, yakaladım. Al al al. Of.
My rage!
Aa. Şöyle bir. Of. Buzu devirdim. Buzu buzu. Üf. Ay, sahneye bak. Aa. Vuramadık ya. Ya. İşte. Scorpion. Aa. Ulan. Gel bakayım. Lan. Ve işte abi ustalar olduğu zaman bu skorlar oluyor ister istemez ya. Yani resmen berabere yani. Hop. Üf. Gel bakayım. Abi şu gene kaldık, nasıl kaldık lan orada? Yapma be.
Ya çok uzakta duruyorum ya. Yapma. Aga. Ah be. Abi çok da hemen bitsin istemedim açıkçası ya. Devam devam.
I will have your head!
Gel bakayım. Tut. Şöyle bir çek tekmeyle. Of. Al bakayım şunu. Ha. Abi.
This is the end of
Bu arkadaşlar hani sabaha kadar bile oynarım ya ben bu sahneyi. Hiç problem değil. Abi şunun şeyine baksanıza ya. Ateşle buz yani, daha ne olsun. Ulan. Puh.
You grow weaker.
Bir dakika, bir dakika ama Sub-Zero. Gel bakayım. Hadi lan. Hadi. Ah be ya, bu ucuna kadar getirip. Oh. Oh. Puh. Yalnız tamam hani o kadar. Ha? Abi çok güzel kapışmaydı be. Vallahi çok güzel kapışmaydı ya.
Çok pardon arkadaşlar, kamerayı çıkartayım. Şöyle ay. Ya abi işte bak. Scorpion'la Sub-Zero oğlum bambaşka ya. Harbi helal olsun. İki usta abi, yapacak bir şey yok yani.
Our story ends here, Sub-Zero.
Buraya kadar. Evet. Vay.
What is this?
Bunun anlamı nedir?
I did not bring you here for treachery.
Sana söylemiştim. Burada amacım kavga etmek değil.
Frost is strong, but lacks judgment.
O da genç.
She cannot see the wisdom of peace.
Ve bizim neler çektiğimizi bilmiyor. Vay abi şu sahneye bak ya.
You spoke of the Lin Kuei's lost honor.
Lincoln tepesi.
For years, I had thought you had unfairly blamed the Lin Kuei for the deaths of your family and clan.
Bayağıdır gitmiyorum oraya. İşte sektörün parçaları.
But Sektor's cyber-preserved memories revealed the truth.
Hatıralarıyla dolu.
The Lin Kuei need to abide their agreement, Sektor.
Krat Usta.
The Grand Master gave Shinnok his word.
Şanak. Şinak.
Shinnok's currency is lies, as is yours.
Payment is due. I exterminated the Shirai Ryu as promised.
Shirayayu.
Hanzo Hasashi lives.
Hanzo Hasashi.
He's your Spectre, Scorpion.
Scorpion.
I created Scorpion from Hasashi's soul after he died.
Onun yerinden dirilttim.
We observed the agreement.
The letter, not the spirit.
Ve hiçbir şeyden haberi yok.
You are owed nothing.
Falan. Abo. Abo.
Harumi. Satoshi.
Vay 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 vay.
Had I known of my clan's complicity in the Shirai Ryu's extinction, our history would be different.
İşte o yüzden kimse benim klanımdan size hedef almadı efendim.
I killed your brother because I thought he...
Ben senin kardeşini öldürdüm.
Quan Chi is responsible for Bi-Han's death.
Quan Chi yüzünden öldürdün. Ne ya, hatırlıyorum bak.
Sektor was wrong.
Sektör.
There is a debt to be paid, and Quan Chi will pay it.
Ve bu intikamı alınacak. Bundan emin olabilirsin. Hate. Hate. Hareketlere bak. Hareketlere bak aga. Heh.
Unbind him.
Ellerinizi çözün.
Scorpion.
Scorpion.
We can't.
Üf. Üf.
My name is Hanzo Hasashi!
Benim adım Hanzo Hasashi. Ve benim adımı öğreneceksin.
You killed my wife, my son, and then you burrowed your way into my head, misdirected my vengeance, cost me my one chance to have them restored!
Benim bir hayatım vardı ve sen oğlum hepsini bir iç uğruna öldürdün.
Your family.
Senin ailen.
Quiet, sorcerer.
Sessiz ol büyücü.
Nothing can help.
Kimse sana yardım edemeyecek. Gel bakalım, intikamımızı alacağız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oh. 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 Oy. Uf uf. Uf. Ah ah. Ah. İşte abi ya, usta ol abi, usta olunca bambaşka ya. Ya başlarım yok şeyine. Diğer karakterler yok, Liu Kang'miş, yok boymuş, buymuş. Ay. Ay. Tutturamadım onu. Ya Quan Chi neyi? Aa, tutturamadık ya la. Şöyle bir aparkat. Uf. Sana bu alevlerden malevlerden çıkıyor, bir şeyler oluyor.
At last, you feel my pain.
Ve kendimi bu acıdan çok iyi hissediyorum. Vur! Vur! Al intikam! Al!
Scorpion, stop!
Scorpion dur.
Quan Chi.
Quan Chi. Uf. Ah!
Amulet.
Amulet. Oy! Sahneye kes aga. Sahneye bak. <laughs> Sahneyi kes. Baba baba. Lan hadi. Üf. İnşallah büyü tutmamıştır. Bitirmeyi beklemiyordur büyüyü.
Blood for blood. Your debt is paid.
Senin kanın benim kanım. İntikam ödenmiştir arkadaşlar. Ama ne oluyor lan? Ya gene ne oldu aga ya?
Shit.
Free us, now!
Haydi canım. Çözün bizi. Ana! Ulan herif serbest kaldı ya la.
Shinnok.
Shinnok.
How small they are.
Uzun zamandır yoktum ve geri geldim.
This one greets Lord Shinnok.
Kral Shinnok, hoş geldiniz.
Quan Chi chose his servants well.
Quan Chi görevini tam anlamıyla yaptı.
He was wise to restore me in Earthrealm behind their defenses.
Ve Earthrealm'lere baskın düzenlemiş olduk.
Quan Chi deceived them, allowed himself to be captured.
Üf.
He knew they would bring him here.
Kelle gitti aga.
A pity he did not live to see his work completed.
Kelle gitti mi? Orada gidecek.
There will be no surprises from you, Mr.
Yapacak bir şey yok.
Cage. Bring him.
Onu alalım. Ve gidelim buradan.
Praise be to Lord Shinnok.
Özgürlüğünüze kavuştunuz Kral Shinnok.
Let us be on our way.
There is an Earthrealm force in Netherrealm.
I am aware. They will be neutralized.
Daha çok yapacak işlerimiz var. Hadi gidelim. Vay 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 abi, sahneye bak ya. Ya abi o Scorpion o söyledi çok güzel diyor ya. Aa, şeyi götürdüler.
Oh shit.
Çok geç kaldınız gençler. Bu arada <laughs> mevzumdan patlak verdiniz, çok geç kaldınız.
Mom! Where's Dad?
Shinnok.
Babanı aldı.
Mom, Mom, where'd they go? Mom?
Your father, Shinnok's prisoner, at the Sky Temple.
Anne. Shinnok onu aldı ve Sky Tapınağı'na götürdü. Efendim, Raiden'da duruyoruz. Burası bölümün sonu olsun. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bölümdü. Hani o özellikle Scorpion bölümü. Yani zaten hani o ustalar bambaşka. Kimden hazırlısın yani. Yok seçilmiş adammış, Ruhiken'miş, oymuş, buymuş yani. Bölümü oynatan Scorpion'la Sub-Zero efendim. Kimden hazırlısın? Mortal Kombat. İyi seyirler, inşallah keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.